Herkesin bir isteği var. Kimisi sevilmek istiyor, kimisi affedilmek. Kimi zengin olmak istiyor, kimi sadece huzurlu bir akşam yemeği. Bazen bir insan istiyoruz, bazen bir fırsatı ve bazen sadece içimizden bir şeyin geçmesini. Niyet ediyoruz, dua ediyoruz, evrene yazıyoruz. Bazen sessizce bir nefesle, bazen gözyaşları içinde. Ama olmuyor. Ne kadar istesek de çağırdığımız şey gelmiyor. Kapılar açılmıyor. O telefon çalmıyor. O iş olmuyor. O kişi gelmiyor. O mucize gerçekleşmiyor. Peki neden? Niyet ettiğimiz ama gerçekleşmeyen dileklerimiz bizi cezalandırmak için mi erteleniyor? Yoksa biz hazır olmadığımız için mi? Bu bölümde niyetin ruhsal anatomisini konuşacağız. Niyet ile istek arasındaki farkı. Bilinçaltının nasıl kendi geleceğimizi sabote edebileceğine ve belki de en önemlisi bazı şeylerin neden geç geldiğine ya da hiç gelmediğine. Çünkü bu sadece bir podcast değil, bir iç yüzleşme. Hazırsan başlıyoruz. Bir şeyi istemek başka, o şeyin hayatında yer açmasına gönüllü olmak bambaşka. Çoğu zaman bir şeyi çok istediğimizi söyleriz ama aslında ona yer açmaya hazır değiliz. İstemek zihinseldir, irade bedensel. Ama niyet, niyet ruhsal bir çağrıdır. Niyet ettiğimizde sadece bir dilek bırakmayız evrene. Aynı zamanda bir kapı açarız içimizde. Ama bu kapı dışarıya değil içeriye açılır. Gerçek niyet kendine doğru açılan bir geçittir. Ve o kapıdan geçmeye gönlün yoksa o dilek de geçemez. Bir örnek düşün. Bir ilişki istiyorsun, aşk istiyorum diyorsun. Ama geçmişte incinmişsin. Kalbin hala tetikte. Birini sevmenin onun tarafından terk edilmek anlamına geleceğini düşünüyorsun belki. Bu durumda zihnin ilişki istiyorum dese de ruhun yaklaşma diye haykırır. Ve evren ruhunla konuşur, aklınla değil. Carl Gustav Jung der ki, bilinçli zihinle bir şey ister ama bilinç dışında onun tam tersine hazırlanırsan o zaman kaderin çatışmaya dönüşür. Yani senin kaderin artık neyi istediğine değil, neyi hazır tuttuğuna göre şekillenir. İrade o kapıya gitmek için adım atmaktır. Ama niyet o kapının kilidini içten çevirmek gibidir. Eğer niyetin sadece bir kelime ise o kilit açılmaz.